Zeynep Eda Akpınar der ki, selamun aleyküm hocam. Abdestsiz camiye girilebilir mi? Kur'an-ı Kerim okunabilir mi? Ve bir de hanımlar hayız halindeyken cami ve türbe ziyareti yapabilir mi diyor. Şimdi tek tek cevap verelim. Abdestsiz camiye girilebilir mi? Girer. Bir ziyaret için abdesti yoktur. Abdest dediğim namaz abdesti yalnız. Abdest İslam'da ikidir. Bir, boy abdesti. Zaten böyle gezemezsin, cünüptür. İkincisi namaz abdesti. Girebilir. Camiyi gezebilir. Birinci sorusu bu. Abdestsiz camiye girebilir mi? Girer. Girer. Kur'an-ı Kerim okunabilir mi? Kur'an-ı Kerim içinden okursun, içinden. İçinden okursun ama alıp Kur'an'ı açıp okuyamazsın. Niye okuyamazsın? Siz Kur'an'a abdestliyken yaklaşın diyor, tutun. Abdestli. Tutun. Şimdi bu abdest dedik ki ikidir. Biz diyoruz ki cünüp abdesti almadan Kur'an'ı tutamazsın. Cünüp boy abdesti alırsan temizsin, Kur'an'ı tutarsın. Tutarsın, kaldırabilirsin namaz abdestin olmadan. Ama namaz abdestsiz okuyamazsın, açıp okuyamazsın. Namaz abdestsiz içinden sureleri okursun. Namaz abdestsiz. Anlaşılıyor herhalde söylediklerim. Tek tek ayrılıyor herhalde. Eğer anlamayan varsa sorsun. Ola ki tam manasıyla anlatamam. Evet.
Ezbere okuyor değil mi? Ezbere bildiklerini okuyabilir ancak.
Tabi ezbere. Ezbere bildiklerini zaten içinden okur diyorum. Ezbere bildiklerini içinden okur. Kur'an'a tutamaz diyorum zaten. Kur'an'a açıp da, bak Kur'an'a açıp da okuyamaz. Kur'an'a tutar, açıp da okuyamaz. Ama Kur'an-ı Kerim'i herhangi bir yere kaldırır, istif eder. Ancak cünüp abdestliyken de Kur'an'a tutamaz. Evet. Cünüpken, abdestsizken, o büyük abdest diyoruz biz ona, boy abdesti diyoruz. O boy abdesti almadan Kur'an-ı Kerim'e tutamaz. Boy abdesti aldıktan sonra Kur'an-ı Kerim'e tutar. Eğer namaz abdesti yoksa açıp okuyamaz. Fakat Kur'an'ı ezbere içinden okuyabilir. İçinden.
Hanımlar hayız halindeyken cami ve türbe ziyareti yapılabilir mi? Giderler. Ya kadın hamileyken, hayız halindeyken yemek de yapıyor. Çocuğunu da emziriyor. Efendim, bir beisi yok. Çünkü bir ibadet yapmıyor. Bir ibadet yok burada. Camiyi geziyor ve türbe dediğin zaten ahirete intikal etmiş kişi tabii bir şey oku. O cünüp halinde okuması da doğru değil ama orada gezebilir. Etrafında dolaşabilir. Şimdi bugün ne hayızlı insanlar türbelerden geçip evlerine gidiyorlar. Bu sefer desek ki biz bu yok gidilmez. Oradan geçenler nasıl geçiyor? Gidiyor. Ha onu ziyaret etmişsin. Ha oradan geçip gitmişsin. Ama hiçbir şey okumayacaksın. Hiçbir şey söylemeyeceksin. İbadet etmeyeceksin. Camiye de girebilirsin, bakarsın. Diyelim ki sen hacca gittin, hayız oldun. Tavaf etmiyorsun ama Beytullah'ta oturuyorsun. Şeyi seyrediyorsun, Beytullah'ı seyrediyorsun. Değil mi? Oraya girmemezlik yapıyor musun? Yok. Efendim, ama ibadet etmiyorsun. İbadetin yok. Bu durumda temizlendikten sonra tavaf ediyorsun. İbadetine devam ediyorsun.
İçinden Kur'an okuyabiliyor musun?
İçinden tabii okur. İçinden okurlar. İçinden okurlar. Hatta bazı insanlar tuvalete gittiğinde bile bazı içerisinden kişiye okuma gelir, ezberler. Ezberden. Ha der insan ben buradayım şimdi bunun yeri mi? Mesela ha, içinden gelir o. Her ne kadar okumamaya devam etse bile. Bu durumda hayızlı insanın herhangi bir yerde bu şekilde bulunmasında bir beis yok. Sultan der ki, anlaşılıyor hocam diyor. Sultan der ki hayız halindeyken de hocam hiçbir erkeğe yiyecek vermeyiz kocamız dışında. Bu konuda aydınlatır mısınız konumuzu üzerindeyken diyor. Hayır, yedirebilirsin. Bir misafirin gelmiştir evine. Sen yeme. Bu hayızlı hanımım yaptı bunu ben yerim diyemezsin. O serbest. Hayızlı halindeyken sen yemeğini yapar yersin. Şimdi bir hikaye geldi burada aklıma. Onu da size anlatayım. Darb-ı mesel gibi bir şey ama olmuş gibi bir şey yani.
Zamanın papazı var, Bahira. Duymuşsunuzdur herhalde bunu. Adamın biri ölüyor. Oğullarına diyor ki, siz malı paylaşamazsanız Bahira'ya gidin, o size malı paylaştırır. Babaları ölüyor. Bu üç kardeş diyor ki şu Bahira'ya bir gidelim bakalım nasıl bir adam. Yolda giderken büyük kardeşi diyor ki bir deve kaçmış, kaçık bir deve. Bunun sol gözü kör diyor. Kaçık deve. Birisi bu bir deve kaçık diyor. Öbürü de diyor ki bunun sol gözü kör diyor. Biri de diyor ki kuyruğu da diyor kesikmiş, güdükmüş bunun diyor. O sırada bir adam karşılarına çıkar. Der ki devemi gördünüz mü? Buradan bir deve geçti mi? Büyük kardeşleri der ki senin deven kaçık mıydı? Evet. Öbürü de der ki sol gözü kör müydü? Evet. Küçük kardeş de der ki kuyruğu da güdük müydü? Evet. Biz görmedik diyor. Ulan nasıl benim devemi tarif ettiniz diyor. Nasıl görmediniz diyor. <laughs> Benim devemi tarif ettiniz. Nasıl görmediniz? Vallahi görmedik diyor. Yapışıyor yakalarına. Diyor ben sizi Bahire'ye götüreceğim. Ve biz de oraya gidiyoruz, gidelim diyor. Şimdi gidiyorlar. Papaz buyurun diyor, oturun diyor. Yorgunluğunuzu bir giderin diyor. Size bir sofra hazırlayayım diyor. Yemeğinizi yiyin de diyor. Sonra diyor konuşuruz. Neyse. Bunları bir sofra hazırlıyor, oturtturuyor. Papaz da çıkıyor yukarıya. Bunların bir gözetleme yeri varmış papazın. Ne konuşacaklar, ne edecekler diye. Oradan onu gözetliyor. Şimdi büyük kardeşi diyor ki, bu kadın diyor hayızlı diyor. Ortanca adam diyor ki, kardeşi de diyor ki, bu koyun diyor, bu kuzu diyor, köpekten süt emmiş diyor. En küçük de diyor ki, bu rahip piç diyor. Rahip iniyor aşağıya. Diyor ki, ya iniyor kadına gidiyor. Sen hayızlı mısın diyor, evet diyor. Çobana gidiyor. Bu kuzu diyor köpekten mi emdi diyor, evet diyor. Anası öldü de diyor. Köpeğe emdirttim ben bunu diyor.
Geliyor adamlara. Diyor ki siz diyor bunun hayızlı olduğunu nereden anladınız? Ekmeği diyor yemeğin suyuna batırdım da diyor suyu çekmedi diyor. Ekmek yemeğin suyunu çekmedi diyor. Peki diyor bunun diyor köpekten süt emdiğini nereden anladın diyor. Köpeğin diyor yağı derinin üstündedir diyor. Bunun da yağı diyor deri etin üstündeydi diyor. Hemen gidiyor anasına. Sen beni kimden kazandın diyor. Oğlum babandan. Öyle olur mu? Yok, sıkıştırıyor. Diyor ki buraya bir subay gelmiş diyor. Çok yakışıklıydı diyor. Ben seni o subaydan kazandım <laughs> diyor. Anladın mı? Şimdi soruyor. Senin derdin ne diyor öbür adama? Bunlar diyor benim devemi bana tarif etmelerine rağmen diyor. Benim devemi görmediğini söylüyorlar diyor. Bunlar yalan söylüyor. Bunlar devemi çaldılar diyor. Durumu anlat diyor. Nedir diyor durum? Diyor ki devemin kaçık olduğunu bildiler diyor. Gözünün kör olduğunu da bildiler diyor. Kuyruğunun kesik olduğunu da bildiler diyor. Efendim bana diyor deveni görmedik diyorlar diyor. Soruyor. Nereden bildin kaçık olduğunu diyor. Diyor ki atlıya atlıya otlamış diyor deve diyor. Atlıya atlıya otlamış. Bundan kaçık olduğunu anladım diyor. Ortancıya diyor ki sen bunun gözünün kör olduğunu neden anladın diyor. Hep yolun diyor sağından otlamış, soluna hiç geçmemiş diyor. Sağından otlamış diyor. Küçüğe de diyor ki sen bunun kuyruğunun güdük olduğunu neden anladın diyor. Deve diyor dağıtır diyor, pisliğini diyor. Bu dağıtamamış diyor. Olduğu gibi yapmış diyor. Oradan anladım diyor. Siz niye geldiniz buraya diyor. Babamız dedi ki diyor siz diyor malı paylaşamazsanız Bahariye'ye gidin dedi diyor. Benim size söyleyecek bir şey yok. Siz gidin kendi malınızı kendiniz daha güzel paylaşırsınız diyor. <laughs> Evet. Evet sultan. Yemeği yedirebilirsin. Yiyecekler. Yalnız kocana değil çocukların da yer. Kocası da yer. Yer. Yerler. Ancak hayızlı insan ne namaz kılar, ne oruç tutar. Oruçlu günlerini hayızlı zamanda geçirdiği zaman orucun dışında kaç gün hayızlı gün oruç tutmadıysa onun dışında orucunu tutar, namazını kefaret etmez. Namazı borcu yok. Sakit olur üstünden. Evet.